Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben mister F M K. Görüşmeyeli uzun zaman oldu. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz ve keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte Uncharted dört Bir Hırsızın Sonu serisi yapacağız. Seriye başlayacağız ve seriyi oynayacağız. Benimle birlikte bu sürece başladığınız ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve desteklerinizi sunmayı unutmayın. İyi seyirler, sevgiler. Ortalama başlayacağım. Hızlıca devam edelim. Şu şurada bir boşluğu var. Hadi bakalım. Henry Avery.
Ah, bu hiç, hiç iyi değil. Tutun!
Çok iyi yani grafiklere kapılmamak imkansız abi. Çok iyi bir bilgisayar oyunu yapılmış.
Nathan! Yetişiyorlar!
Biliyorum, biliyorum.
Gazla o zaman!
Sen gidebileceğim son hızla gidiyorum.
Buradan yap.
Komutayı devraldım şu anda.
Sen adaya doğru git. Ben onları durdururum. Ha siktir. Geliyorlar.
Bayağı gelen var.
Onları daha küçült. Çarp bunlara. Kaldır. Hey göt herifler. Patronun da söyleyeyim kendi hazinesini bulsun. Fazla hasar veremiyorum.
Yaklaştırma yeter.
Bir tane gemi indirdik.
İyi atladı.
Hadi yürü bakalım.
Ah, büyük gemi, büyük gemi. Lanet olsun. Mayın bırakıyorlar.
O ne böyle ya?
Adaya doğru devam et. İçine gitmelerine izin verme.
Havan topu fırlatıyor.
Umarım gemi iyidir. Gemi geliyor. Kaç kaç pervane. Güzel yırttık.
Nathan! Hey!
İyiyim. İyiyim.
Siktir lan, motor gitmiş.
Ne?
Ben, ben, ben tamir ederim. Beni koru yeter.
Kahretsin.
Hadi. Uçur şunları havaya. Silahlar. Bitir işini. Çantada keklik buldum.
Öl artık. Güzel.
Al sana karma.
Siyah. Gelen var. Ben motor nasıl?
İlerleme var.
Kaç kişi oğlum bu gelen? İyi, bir tanesini aldık kafadan. Tam kafa tek.
İşte, işte oldu.
Çalışıyor mu?
Devam devam. Olduysa sürelim hemen.
Evet, hadi gidelim artık. Hey, kayalar ileride.
Önümü zor görüyorum.
Evet, yollar görünmüyor. Evet.
Siktir. Kurtul şunlardan.
Şimşek çakıyor.
Elimden geleni yapıyorum. Nathan çabuk.
Sıkı tutun.
Dalgalar. Dikkat, dikkat.
Ah, siktir.
Oo.
Nathan!
Nathan.
Ne oldu? Nathan'ın çocukluğuna geldik dostlar.
Nathan. Seninle ne yapacağız biz? Bunları dinlemekten sıkıldın, ben de yapmaktan sıkıldım. Arkadaşlarınla geziye gitmek yerine hafta sonunu benimle burada geçireceksin.
Çok da umurumda.
Evet, sorunun kaynağı da bu zaten.
Anlamıyorum, niye bir tek ben ceza alıyorum?
Kavgayı sen başlattın.
Kitabımı geri vermiyordu ama.
Sana onları odana bırakmanı söyledim. Bir suçlu varsa o da sensin.
Kitabıma el koymaya hakkı yok ama, değil mi?
Peki bu sana arkadaşına yumruk atma hakkını verir mi?
Mesele sadece kitap değildi.
Neydi o halde?
Hiçbir şey. Günah çıkartırken anlatırım.
Ne yaparsam yapayım, kardeşinin gittiği o üzücü yoldan gitmekten vazgeçmeyeceksin. O kadar üzücü ki.
Bir kardeşi de varmış sanırım. Çocukluğunda da Nathan biraz haylazmış.
Sam!
Sam daha deminki çocukluk arkadaşı arkadaşlar. Cez, birinci CEZBEDİCİ MACERA. Arkadaşlar başlangıç bölümüne geçip birinci CEZBEDİCİ maceraya başladık. Bakalım neler olacak. Başlayalım.
Gördüm seni.
Like atmayı da unutmayın. Yorum atmayı, çözüm öneri ve bilgilendirmeleriniz varsa lütfen aktarın.
Çevresini izliyorum.
Buradan nasıl çıkacağız? Ha, şuradan çıkabiliriz sanki.
Pekala. Sessizce ve çaktırmadan. Hay aksi.
Bu tip çocuklara el uzatmamız gerekmez mi?
Oo.
Bu sırada sorumluluğumdaki onca çocuğu ihmal ediyorum.
Rahibe burada.
Ne yapmamı istersiniz?
Bence her şey ortada.
<laughs> Ama ondan hala ümitliyim.
Gerçeklerden kaçamazsınız.
Bakın, e, sabah onunla konuşacağım.
Çok şuraya. Heh.
Tamam mı?
İyi geceler peder.
Ya pedermiş. Adam pedermiş arkadaşlar.
İyi geceler Rahibe Catherine.
Şu tek bir sağda kapı var. Burada neler var?
Hey. Bu benim dosyam.
Ha, bizim dosyamız.
Hmm.
Davranış bildirim formu.
Çocuğu yere devirmiş. Helal lan sana. Nathan. Pederin notu. Okuduk. Başka bir şey var mı kayda değer? Yok. Buradan başka bir cacık yok. Rahibe burada. Kapıdan çıkabilir miyiz acaba? Kapı kilitli.
Kahretsin. O pencereye ulaşmam gerek.
Pencereden çıkacağız anlaşıldı. Şurada açık pencere var.
Hadi ama. Git artık rahibe.
Git artık rahibe gerçekten. Ne yapıyor orada? Ne yapıyorsun sen? Ha, sigara içecek. Hadi çık şuradan artık. Burada kaldık ya. Bir problem var. Heh. Hadi az cama doğru üfle.
Rahibe Catherine.
Ha, geldi peder geldi.
Ay aksi.
Ah, Rahibe Catherine.
Peder geldi.
Yine anahtarlarımı unutmuşum.
Çık şuradan hemen. Allah.
Kapıyı açar mısın?
Geliyorum peder.
Şu kapıdan çıkana kadar bekleyip şuradan zıplayacağım. Kapıyı döndü. Oo. Şu aşağıda bir taş var. Bir taş da. Heh. Yani bu yaşta da bu beceri büyük meziyet arkadaşlar. Bravo Nathan.
Çok az kaldı.
Aman Allah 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 Allah. Aman oğlum aman oğlum aman.
Çık şunun üstüne.
Sam?
Şurada bir ışık var. Al bunu.
Ah, arkanı kollamayı öğrenmelisin. <laughs>
Tamam.
Sam, Sam geldi.
Hey, seni görmek güzel kardeşim. Hey, bu da ne? Ciddi misin? Yine mi?
Önemli bir şey değil.
Belaya bulaşmayacağını söylemiştin.
Ama ikimize de laf sokuşturuyordu.
Ee?
Dedi ki babam değersiz olduğumuz için bizi bırakmış. Annem de cehennemdeymiş.
Nathan yapma. Sinirlendiğini bildikleri için söylüyorlar.
Sam kardeşi büyük ihtimalle.
Tamam mı? Gülüp geçmeyi öğrenmelisin.
Sen gülmezdin.
Yaptığımı değil dediğimi yap. Al. Hasta olacaksın. Pekala.
Peki senin burada ne işin var? Rahibeler seni görecek olursa polisi ararlar.
Sana bir şey verecektim ve Noel'i bekleyemedim.
Ne?
Dışarıda.
Hani beladan uzak duracak.
Yani büyük ihtimalle o da buradan kaçmış.
Ama bu bir istisna.
Hı hı. Çok güzel atlayış.
Hadi, hadi bana elini ver. Tanrım çok hafifsin. Rahibeler seni beslemiyor mu?
Arkadaşlar bu arada hani onun kardeşi mi değil mi ben tahminde bulundum ama bilenler illaki çıkacaktır.
Mekan boş gibi duruyor. Nerede herkes?
Lütfen onu da yoruma belirtin.
İncil okuması ya.
Ben de bir hatam varsa öğrenmiş olayım.
Evet, onları hatırladım. Peder Duffy ne alemde?
O aralarındaki en iyi insan. Gelip bir merhaba de.
Ah, suçluluk hissetmek istemiyorum.
Evet, oraya nasıl zıplayacağım şimdi? Bir üst kata mı zıplayacağız? Heh. Hadi oğlum. İnsan elimi uzatır lan.
Bu tarafa. Evet, gitgide yaklaşıyoruz.
Allah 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 Allah.
Ah, kolay oldu.
Çık lan. Ne yapacağız şimdi?
Kahretsin.
Kapı kilitli.
Açık bırakmamışsın.
Şey, açık bıraktım. Yani açık bıraktığımı sanmıştım. Eh, boş versene, yukarı yoldan gideceğiz.
Yukarı yol mu?
Sen peşimden gel. Şimdi seyret.
Oh.
Ve yukarı yoldan gidiyoruz.
Bunu daha önce yaptın mı?
Ee, bir iki defa. İşte hadi. Sıra sende.
Hadi be dostum, şuradan şuraya zıplayacaksın. Şuradan geri geçeceğiz.
Peki sen neler yapıyorsun?
Çoğunlukla çalışıyorum.
O kızla hala çıkıyor musun?
Kimle? Ha, Crystal. Ha, bir dargınız bir barışık. Şu an yine dargınız.
Bu arada iyi de ses yapıyoruz arkadaşlar. Hani bizi ayıkmamaları büyük meziyet.
Tamam. Cesaret yoksa zafer de yok.
Oo.
Oh, oh.
Oo, burası büyük iş.
Hey, kafaya takma. Atlayabilirsin.
Az geriden gelmem lazım. Allah.
Tuttum. Ah, oh, oh, işte.
Bu yaştaki çocuk oradan atlayabilir mi lan?
Abartmaya gerek yokmuş.
İyi tut, iyi ki tuttu.
Hiç yokmuş.
Yanımdan uzaklaşma. Ha. Havalı ama ha.
Evet, ne demezsin.
Hadi bu taraftan.
Tam arkandayım.
Aşağısı iyi yüksek. Aman. Nasıl çömelecekmişiz? Heh.
Hey, bir atlayış geliyor.
Tamam.
Oo. Şuradan minik bir atlayış.
Tamam. Tam ortasındayım. Yavaşça ve dikkatlice.
Yavaş ve dikkat.
Aman be. Bu günah mıydı? Bence günahtı.
Aslında bu bölüm bir tüm becerileri öğretiyor arkadaşlar. Yani ben o şekilde düşünüyorum. Çömelmeyi öğrendik.
Bak ne güzel gidiyorsun.
Atlamayı, zıplamayı öğrendik.
Hazır mısın Tarzan?
Ben mi yapacağım? Bak yine bir şey öğretti.
Buyur öyleyse.
Ne yapacağım? Atlayacağım herhalde. Heh, sallanıyorum. Aferin lan sana. Hadi gel sen de. Lan ben bile iyi atladım lan, düştün mü? Heh.
Hey, çam kulesinden hadi.
Ben oraya... Buralar kırılır kesin ya. Oh.
Güzel manzara ha?
Evet. Fena değil. Sen daha önce buraya çıkmış mıydın?
Özellikle bu çatıya mı? Hayır.
Ama nereye gittiğini biliyorsun öyle değil mi?
Eh, az çok diyelim. Burada bekle ve beni izle.
İzleyelim bakalım. Ha.
Sıra sende.
Arkadaşlar bu arada lütfen bir beğeni, yorum, bir abone olursak çok mutlu olurum.
Pekala. Yapabilirsin. Yapabilirsin Nate.
Tamam başla hadi. Çok fazla düşünme yeter.
Karşıya zıplamam lazım.
Ah, aman tanrım Nathan!
Nathan gitti. Demek karşıya zıplamamız lazım.
Lanet olsun.
Ah, tuttum. Hadi.
Bu sefer ölmedik. Güzel.
Ah, hadi.
Başardım.
Evet. Başardın tabii. Hadi beni takip et. Bak ne diyeceğim. Bunu sen de ne istersen.
Gerçekten mi?
Evet gerçekten. Ben peşinden geleceğim. Aferin sana Nathan.
Tamam.
Bana tatmayı öğretti. Büyük ihtimalle Allah.
Hadi bakalım. Oh!
İyi, ölmedik bu sefer.
Tamamdır.
Burada ne oluyor? Göster biraderim bana. Şundan ineceğiz.
Şimdi de aşağı.
Ah.
Kaçtık mı lan yoksa?
İşte bu kadar. Dışarıdayız.
Ah. Pekala.
Nasıl buldun? Ha?
Oo,
Vay,
<laughs>
motor.
iki yüz elli C C'lik mi aldın?
iki yüz elli mi? Ne saçmalıyorsun sen? Hayır, bu beş yüz C C ikiz motor.
Hadi canım.
Evet.
Nereden çaldın?
Hey.
Güzel motor çözmüş.
Ayıp oluyor. Ama bak sana kanıtlayacağım. Ben çok değiştim. Bunu alın terimle satın aldım. Gel hadi otursana.
Ne?
Sen böyle bir numarayı sadece bir şeyi düzeltmek için yaparsın.
Olması gerekenden fazla akıllısın biliyor musun? Pekala. Ben bir işe girdim Nate. Maaşı iyi. Bayağı iyi ama şehirden bir süre ayrılmam gerekiyor.
Ne kadarlığına?
Eh, aşağı yukarı bir yıl. En fazla. Sen farkında bile olmadan döneceğim ama, tamam mı?
Yani beni ekiyorsun.
Hadi ama duygusallığa gerek yok.
Sanki beni yetimhanede bıraktığın yetmiyormuş gibi. Söylesene, bunu bana nasıl yaparsın?
Oo.
Dur biraz, senin için yapıyorum. Parayı ikimiz için kazanıyorum Nathan. Ve birkaç yıl sonra buradan çıkınca...
Ne? Birkaç yıl mı dedin? Beni de götür lütfen.
Götüremem, kendimi zor idare ediyorum.
Ben de çalışırım.
Sen yetimhaneyi beğenmiyorsun ama...
Tahmin bile edemezsin.
Evet, en iyisi şimdilik orada kalman kardeşim. Tamam mı? Nathan, bana güvenmelisin.
Bu hiç adil değil.
Hey. Hayatımız da hiç adil olmadı. Ama hallettik. Değil mi?
Evet.
<sighs> Şey, aslında motor bugünün tek sürprizi değildi. Ve sıradaki sürprizi bozacağım.
Nedir?
Annemin eşyalarını buldum. Babamın sattığı her şeyi, alıcıyı izledi.
Evet, bunlar kesin abi kardeş.
Bak, eğer amacın beni mutlu etmekse...
Hayır, yemin ederim doğru.
Nerede peki?
Şey, şehrin diğer ucunda. Gidip almaya ne dersin peki?
Aslında çalmaya yani.
Tabii olur.
Eğer bizimse çalmış sayılmayız, değil mi?
<laughs>
Polislerin böyle düşünmeyeceğinden eminim.
O zaman biz de yakalanmayız. Hazır mısın?
Hazırım tabii.
Oo.
Ah.
Esto va a estar más fácil de lo que esperaba, ¿eh? <laughs> uh.
Heh. Bundan daha iyisini yapmalısın ahbap.
Acabemos con esto.
Başlayalım.
Dövüşün ortasına başlıyoruz. F ile saldır. Güzel. Nasıl savunacağım?
Esto va a...
Güzel yığdık.
<laughs> Chingada, este gringo sabe pelear, ¿eh? ¿Te gusta esto? ¿Mm?
¡Vuelve ahí! ¡Vuelve ahí!
A ver cómo te sales de esta, cara.
Dışarıdan müdahale var hocam.
¿Qué tal esto?
¡Bıraksana!
¡Agárrenmelo!
Bu nasıl ama?
¡Lucha como un hombre!
Pekala. Bunu sen istedin.
¡Derríbalo!
Elimdesin şimdi.
¡Rómpele el cráneo, amigo!
¡Toma esto, pendejo!
¡Puedes hacerlo! ¡Hadi!
¡Vuelve ahí! Esto es por meterte con nosotros.
Derrota a ese gringo, amigo.
Ağzını patlatırlar öyle.
Ahora sí, pendejo. Te vas a arrepentir.
¡Rómpele la cara! Hadi amigo.
¡Vuelve ahí!
Siktir.
¡Te voy a matar, come mierda!
Kalk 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 kalk.
Dale una paliza.
Te voy a cerrar la bocota, gringo.
Çekilsene be.
¡Ya basta! ¡Ya lo tiene!
¡Cierren este lugar!
Patlat yüzünü, patlat yüzünü, patlat yüzünü.
Ne oluyor be?
Ayrılın salaklar!
¡Suéltenme!
Hey, biz kavga etmiyorduk ki. Ha öyle değil mi ufaklık?
Te voy a matar, gringo, come mierda.
Hey bana bak ufaklık. Yeterince büyüdüğünde ara beni.
Te voy a sacar tiras por el culo.
Solitaria! Callayo!
Te voy a estar esperando aquí, ¿eh?
Neyce konuşuyorsun lan? He tamam ondan. Adam bize iyi sövdü bu arada.
Abre.
Hadi yapma. Burada ne kadar kalmam gerekecek? Ha? Tuvalet nerede?
İçindesin zaten. Tadını çıkar.
Çıkarırım.
Hücre.
Gracias.
Kalk hadi.
Ah be, çok da güzel bir rüya görüyordum ha. Ah, hey, hey.
Çok güzel bir ya.
Tamam, sakin ol. Ah.
Yürü.
Tamam, sakin ol.
Arkadaşlar bölüm biri burada sonladık. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bölüm ikide görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.